Selena nerede kaldı abla?
Bilmem ki.
En iyisi bir daha çağıralım.
<laughs> Evet, duymadı herhalde.
Selam kızlar.
Selena?
Selena, gelmeyeceksin sandık.
E, siz çağırdığınızda yalnız değildim. O yüzden biraz geciktim.
Selena, senin biraz moralin mi bozuk?
Yo, <laughs> bir şeyim yok. İyiyim ben.
İyi değilsin Selena. Biz senin her zamanki halini biliyoruz. Mutlu olduğun zaman gözlerinin içi gülüyor. Ama şimdi ağlayacak gibisin.
Yoksa Hades mi üzdü seni?
Ah çocuklar, şu an sizinle dertleşebilmeyi o kadar isterdim ki. Ama maalesef anlatamam. Evet canım, Hades'le atıştık biraz, o yüzden moralim bozuk. Siz boş verin beni Hades'i de, beni niye çağırdınız bakalım?
Selena, Kıvılcım bizi evden attırıyor.
Ne?
Evet, Kıvılcım Aslı yengeye bizi evden kovması için baskı yapmış.
Aslı yengem de Ekrem amcaya kızları kovmazsan bebeği doğurmam demiş.
Olamaz.
Oldu bile.
Peki Ekrem Bey ne dedi?
Henüz bir şey demedi.
E tabii biz de amcamı arada bırakmamak için evi terk etmeye karar verdik.
Hem bizim yüzümüzden o bebeğin dünyaya gelemeyecek olmasına razı olamadık.
Canlarım benim. Böyle bir durumda bile düşünceli olduğunuz için sizinle gurur duyuyorum.
Teşekkürler Selena.
Yalnız korkarım yakında kardan adamlarla gurur duyacaksın.
O niye?
Çünkü kalacak bir yer bulamazsak soğukta donacağız.
Hmm, anladım kızlar.
Selena bana yardım et. Ben kardan adam olmak istemiyorum.
Merak etme bir tanem. Ben hiç sizi sokakta bırakır mıyım?
İyi de nereye gideceğiz ki Selena? Bizim buradan başka gidecek hiçbir yerimiz yok.
Hmm. Sizi bu evden gönderme işi Kıvılcım'ın başının altından çıktı değil mi?
Tabii ki.
Ben kalacağınız yeri buldum.
Neresi?
Kıvılcım'ın en sinir olacağı yer.
Yani?
Ozanlar.
Ne? Ozanlar mı?
Evet. E, Ozan'ı arasan onlar da birkaç gün kalmanız için ailesini ikna edemez mi?
Evet ama...
Birkaç günden sonra ne olacak?
Siz sonrasını düşünmeyin şimdilik. Sadece bana güvenin. Zaten düşündüğüm şey olursa hiçbir sorun kalmayacak.
E, tamam o zaman.
Tamam. Hadi ara bakalım.
Selin, eteklerin zil çalıyor bakıyorum.
Ay, yok canım, ben kalacak yer bulduk diye seviniyorum.
Leyla abla, senin ablanın eteğinde zil yok. Ayrıca eteği de yok.
Çalıyor.
İbo topu kaptı, attı ve sayı. Alo?
Ozan?
Selin sen misin?
Ee, benim. Nasılsın?
İyiyim.
Ya benim sana çok önemli bir şey sormam lazım. Müsait misin?
Tabii söyle, müsaitim.
Ee, şey ben yani biz...
Bir şey mi oldu?
Aslında evet. Ya bizim birkaç günlüğüne kalacak bir yere ihtiyacımız var.
Ne oldu Selin?
Ya Aslı yengem biz bu evde kaldığımız sürece çocuğunu doğurmayacakmış. O yüzden bizim birkaç günde kalacak bir yere ihtiyacımız var.
Aa tabii süper olur. Hem yerimiz de var.
Ya evdekiler?
Evdekiler duyunca çok sevinecekler. Ben konuşurum onlarla. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Oley be! Selin geliyor. Anne, anne.
Senin canın bir şey mi sıkılmış? İçin kabarmış biraz. Aa, kız, yurt dışı görüyorum sana. Aa, bir haberin daha var.
Anne, anneciğim benim. Sana süper bir haberim var.
Ah, dedim.
Selinler bize kalmaya geliyor.
Kimler kimler?
Selin, Leyla, Nazlı.
Hayırdır oğlum?
Anneciğim kalacak yerleri yok. Kısa bir süreliğine sorun olmaz değil mi? Lütfen, lütfen, lütfen.
Oğlum ailelerinin haberi var mı? Gelsinler başımızın üstüne. Ama aileleri bir şey derse...
Anneciğim kızların annesi ve babası ölmüş zaten. Kızlar da yengelerinde kalıyor. E, yengeleri de onları evde istemiyor.
Babanla bir konuşayım.
Ya anne lütfen onlara yardım etmemiz lazım.
Önce ödevlerini bitir sonra konuşuruz.
Ya anne of ya.
Tamam, tamam kalabilirler.
Annelerin bir tanesi öpeceğim. Canım aman aman aman.
Hadi sırnaşma, çabuk derslerinin başına.
Emredersiniz hanımefendi. Hay hay. Aman.
Kusura bakma şekerim. Bizimkinin dertleri hiç bitmiyor. Evet, nerede kalmıştık?
Bitir.